Merhaba çocuklar. Bu hafta masamız için böyle bir tilki yapacağız. Bu tilki için gerekli olan malzemelerimize hemen bakıyoruz. Bir adet tuvalet kağıdı rulosu, bir keçeli kalem, bir pirit, makas, kurşun kalem çizim için kullanabilirsiniz. Bir tane beyaz A dört kağıdı, bir tane renkli kağıt. Renkli kağıdı ben turuncu tercih ettim tilkiyi yapabilmek için. Hemen başlayalım. İlk önce ruloyu bu kağıda sarabilmek için ölçü almamız gerekiyor. Bu ölçüyü şöyle alıyoruz. Bir ucunu buraya sıfırladıktan sonra şu ucunu bir kurşun kalem yardımıyla şuraya işaret koydum. Aynı şekilde ortaya da bir şey sıfırlayıp bir işaret koydum. Ve şu başlangıca da sıfırlayıp bir işaret koydum. Artık üç tane çizgimiz var. Hizalayıp kesebileceğimiz. Makasımı aldım ve bu çizgilerin üstünden olabildiğince düz kesmeye çalışıyorum. Kağıdımız hazır. Hemen buna yapıştırmaya başlayabiliriz. Kağıdımızın ucuna pirit sürüyorum. Ruloyu oraya tutturuyorum. Şu şekilde. Ben şöyle döndürerek kendime doğru sarmayı tercih ediyorum. Ki düz mü gidiyorum, yamuk mu sarıyorum görebileyim diye. Şurada bir uç kalıyor. Hemen onu yere tekrar koyup pirit sürüp yapıştırıyorum. Rulomuzu kapladık. Şimdi bu rulomuzu şu tilkinin şu kulak kısmını ve başını yapabilmek için kıvıracağım. Kıvırmak için önce şu taraftan biraz bastırıyorum. Döndürüyorum, arka tarafını da onun üstüne şöyle birbirlerine kapak olacak şekilde bastırıyorum ve kulak kısımlarını şöyle sivriltiyorum. Birbirlerine baskı uyguladılar. Şu katlanan kısım arkada kalsın diye ben ön yüzeyini, gözlerini bu yüzeye yapıştıracağım. Kocaman gözlü bir tilkimiz olacak. Kocaman kuyruğu var. İlk önce hemen şuradan elimde turuncu kağıdım var. Kuyruğunu çizelim, keselim. Şöyle tombik kuyruklu bir tilkim var. Hemen bunu kesiyorum.
Turuncuyla artık işim bitti. Kuyruğumun tırtık kalan yerleri varsa düzeltebilirsiniz. Ben ucunu biraz daha inceltiyorum. Daha sonra kuyruğumun şu ucundaki beyazlık için bunu buraya koyuyorum. Ölçü olsun diye, taşmasın kestiğim diye. Buradan dışından nereye kadar yapacaksam o beyazlığı dışından şöyle çizgilerimi çekiyorum. Turuncuyu kaldırınca kuyruğumun uç şekli çıktı. Hemen buraya zikzaklarımı çiziyorum ve bunu kesmeye başlıyorum. İlk önce şuradan şöyle bir pay çıkartayım ki keserken bana kolaylık olsun. Evet. Daha sonra şu kestiğim kuyruğa normalde burasına yapıştıracağım. Ama ben çizgilerimin görünmemesi için ikisini de şöyle ters çevirerek yapıştırmayı tercih ediyorum. Hemen beyaz kağıdımın o çizgi görünen, kötü görünen tarafına piritimi sürdüm ve arkasından tilkimin kuyruğunun ucuna yapıştırıyorum. Kuyruğum hazır. Yani kuyruğu buraya taktığımızda şu şekilde görünecek. Hemen göz kısmına geçelim. Yine şöyle bir parça kağıt ayırıyorum kendime. Bunu ikiye katlayacağım ki iki gözüm de hem eşit olsun hem de aynı anda yapabileyim. Şu şekilde ikiye katladım. Buraya hemen şöyle kocaman bir göz çizdim. Ve kesiyorum. Gördüğünüz gibi iki tane gözümüz de hazır. Şu gövdedeki renkli kısmımızı yapalım beyazdan. Yine ben şuradan Bir parça kağıt aldım. Beyazla artık işim bitti, şunu kenara ayırıyorum. Gövde için oranı yeterince uygun. Şöyle bir küçük N harfini biraz büyük halde çizdim. Ve buraları tırtıkladım. Bunu yapmanın daha kolay yolu şudur. N harfini çizdikten sonra ilk önce N harfinin dışı kesilir. Sonra şurası ikiye katlanır. Ve şu şuralardan tırtıklar kesilir. Şöyle bir görüntü elde edilir. Evet. Şimdi yapıştırmaya başlayalım. İlk önce gözlerimden başlıyorum. Gözümün arka tarafına piritimi sürdüm. Kocaman gözlü tilkimin gözlerini şöyle yapıştırdım. Birbirinin biraz üstüne bindirerek yapıştırıyorum. Kocaman şaşkın gözlü bir tilkim olsun diye. Bunu da buraya yapıştırdım. İstediğiniz göz şekli çizebilirsiniz üstüne. İsterseniz radyal şeklinde başı dönmüş, sersemleşmiş bir tilkiniz de olabilir sizin. Bunu hemen şuraya yapıştıracağım. Hemen arkasına pirit sürdüm. Yapıştırma kısımlarımı hallettim. Kuyruğumun da ucuna pirit sürüyorum. Ve şu alttan tuttuğum tilkimin hemen arkasına şöyle yapıştırıyorum. İstediğiniz açıda biraz daha yukarı kalksın istiyorsanız kuyruğunun ucu şu şekilde de yapıştırabilirsiniz. Artık piritle işim bitti. Sadece keçeli kalemle işim kaldı. Bunun gözlerine şöyle göz bebekleri yapıyorum. Biraz beyaz boşluk bırakıyorum ki gözlerindeki ışığı da görelim. İçini boyuyorum. Daha sonra şuraya bir burun ekliyorum. Siz tilkinize şöyle bıyık da yapabilirsiniz. Tilkimiz hazır. Artık benim iki tane tilkim var. Sizin masanızda kaç tane olacak? Lütfen bizimle paylaşınız. Görüşmek dileğiyle.